Beyler, bir dakika beyler. İyi akşamlar. Kısa ve net konuşacağım. Soru da almayacağım. Onu da söyleyeyim. Bu akşam sadece bu sezonun değil, son 4-5 sezonun bir özetini gördük. Ali Palabıyık çok net söylüyorum. Fenerbahçe'ye operasyon yapmak için görevli gelmişti bu maç. Vücut lisanı, verdiği vermediği, lehte aleyhteki bütün kararlardan her şey ortadır. bir takım daha fazla nasıl katledilebilir? Bunun başka bir örneği varsa onu da konuşalım. Gol atıyoruz, net bir gol sayılmıyor. Üç tane net penaltımız var, verilmiyor. Son dakika beraberliği yakalıyoruz. Net bir gol var olmasa onu da vermemeye kalktı. <laughs> Başta Fenerbahçeler olmak üzere bütün Türk futbol severleri iyi hatırlar. İvan Bebek diye bir şeref yoksunu, haysiyet yoksunu bir hakem vardı. Ali Palavayı tebrik ediyorum. Onun da önüne geçti bugünkü performansıyla. Ali Palabıyık seni kim atadı bu maçı? Kim verdi bu emri Fenerbahçe'yi katletmen için? Sayın büyük Büyükekşi soruyorum size. Bu maçın şifresi çözülmeden Türk futbolunun, Türk liginin şifresi çözülemez. Yeter artık. Sivas Galatasaray maçında offside'ımsız skandalıyla şu andaki en büyük rakibimiz de şampiyonluk yolunda 3 puan. Bize bu gibi maçlarda 1 puanı zor toparlayacağımız senaryolar. Bir daha bu Ali Palabıyı Fenerbahçe maçını bırakın. Hiçbir Türk takımının alt lig dahil maçında görmek istemiyor. İvan Bebek örneği çok önemli bir örnek. O günden beri benim gördüğüm en net bir camianın katledişi. Hakemle tartışıyoruz. Vücut lisanındaki rahatlık, Fenerbahçe'ye verdiği darbeler, aleyhimize verdiği kararlardan sonraki gülümseyerek verdiği cevaplar, sporcumuza karşı kullandığı uslup. Bir şey daha merak ediyorum. Türkiye'nin en çok kırmızı kart gören takımıyız. Şampiyonluk adaylarında. Açık ara en centilmen teknik direktörü sahibiz. Neredeyse bir kere hakem yorumu, federasyon yorumu, sağ dışı yorumu yapmamış bir insan. Ben biliyorum gitti hakeme dedi ki o son faulde çizgi üzerindeki. Top dedi faul. İçeride değil ben biliyorum. Dışarıda ama dedi faul. Fenerbahçe lehine faul. Ve bu adam ne Türkçe biliyor ne İngilizce biliyor. Herhalde bir önceki hayatında Ali Palabıyık Çok iyi Portekizce konuşuyor. Bu cümlesinden dolayı Sayın George kırmızı kart gösterdi. Şimdi camiamıza da bir şey söylemek istiyorum. Artık iyiyi, kötüyü, onu seviyoruz, bunu sevmiyoruz, buna muhalifiz, bunun yanındayız, onu da bırakalım. Nelerle uğraştığımızı biz yönetim olarak, sporcularımız olarak hepsini görüyorsunuz. Beraber olalım. Bu savaşta çünkü ya beraber kaybedeceğiz ya beraber kazanacağız. Ama biz birlik olursak, yakın geçmişte de örneklerinde olduğu gibi, biz bu ligi de bitiririz, bu ligi de şampiyon bitiririz. Son bir kere daha, sayın büyük ekşiye soruyorum, bu maçın şifresini çözmeyi düşünüyor mu? Ne gibi bir açıklama yapmayı düşünüyor? Ali Palabıyık yönetimi hakkında ne düşünüyor? Ve son bir şey daha söylemek istiyorum, MHK değişiminin ne kadar yerli yerinde olduğunu bir kere daha gördük. Çünkü bu yıllardır burada yer etmiş. Bu anti Fenerbahçe lobisi, kendi içindeki o çöreklenmiş geldiğimizden beri savaş vermeye çalıştığımız zihniyet gider ayak son bir darbe vurup gitti Fenerbahçe'yi. Bundan sonrası artık TFF'de ve Sayın Büyükekşi'de ve onun yönetiminde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür, Teşekkür ederim.